Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Bugün başlıyoruz. Hemen şuradan başlıyorum. Biraz sopa yapacağım. Bir taş kazma yapayım da zaten direkt şeye geçeceğim. Şunu da kıralım yani arkadaşlar. Hiç böyle direkt odunlarla uğraşmak yerine direkt taşa geçeceğim. O burada bayağı koyun varmış. Orada bir tane daha var. İki tanesini olduk. Tamam, seni öldüreceğim. Sopayla koyun öldüren adam. Aa, yatağımızı yaptık ya. Bir tane oldu ve sonuncu da orada. Onu da öldürürsem oluyor. Mesela buradan çıkıyoruz. Burada demir falan var. Biraz sonra buraya geleceğim. Çok korkuyorum, burada zombi falan geliyor. 11 tane basit. 14 tane ihtiyacımız var. Envanterimizde kaç tane var? 7 tane varmış. Size alabildiğim kadar alayım da en basitinden. Bu değil de burada bayağı demir varmış ha.
Vallahi gördüm. Şimdi şuradan crafting table'ımızı alalım, şuraya koyalım bir. Niye ben böyle bir şey yaptım ki şimdi? Attım şunu. Şuradan taş kazma yap iki tane. Bir tane bundan yap. Biraz daha şundan yap. Çubuk. Bir tane daha balta yap. Bir tane de kılıç yap. Tamam, ilk önce şuradaki bütün kömürleri alayım bir. Kaç tane kaldı bu arada? Ha, tamam, iki tane daha kırayım da ortadan. Yani bu hem kömürler hem ihtiyacımız var, odun hemen bitiyor. Bir de demir var şurada. Abi direkt oyuna başların başlanmaz direkt demire geçilmez ki. 16 tane olmuş. Bakalım kaç tane demir olmuş. Ha, 5 tane. En azından bir kazmalık olmuş. Bir kazma bir kılıç mı yapsam yoksa biraz daha biriktirip bir şeyler mi yapsam? Hemen şuradan yapalım bunu. Pardon, buraya girdiğim için. Ben de direkt yatam da biraz sonra şuraya koyarım. Hemen abi şunları at. Ben birazcık şey toplayacağım. Odun. Baltam nerede benim? Ha. Arkadaşlar bu arada biraz bekleyin kaydı. Hemen ben kapıya bakıp geleceğim. Anne kim bu ya?
Arkadaşlar geldim. De niye burada hiç huş yok ya? Ben huştan yapmak istiyorum. Çünkü huş en güzel ya. En güzeli huş vallahi. Diğerleri. Burada bir tane daha gördüm. Evet, onlar başka bir ağacınmış. Vallahi en güzeli huş ya. Evimizi yapalım. Yemek pişireyim. Kaç dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli. Hepiniz görüşmek üzere. Bay bay.